İlk sorum demin de sonu sonu yapmış olduğunuz Metaverse ve N F T'lerle hakkında. E, V A D'da ve Metaverse'de güzel projeler yaptınız. Yakın zamanda benzer projeler görür müyüz?
Ee, teşekkür ederim öncelikle sorunuz için de. Aslında evet, planladığımız başka projelerimiz var. Özellikle müşterilerimizin olduğu yerde olmayı biz de çok istiyoruz. Bu yüzden aslında Metaverse ve N F T'lerin olduğu yerlere girmeye başladık. Yakında söylediğim gibi bir e, Atatürk Müzemiz açıldı Decentraland'de. Yani gelmediyseniz, görmediyseniz gelmenizi çok isteriz. Yine aynı blok üzerinde aslında hem insan kaynakları konularında bazı aktiviteler yapacağız, hem sürdürülebilirlik üzerine ve bu dünya üzerine aslında bazı çalışmalarımız olacak ve adım adım ilerleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Diğer sorum da aslında biraz daha merkeziyetsiz finansla alakalı. Geleneksel bankacılıkla merkeziyetsiz finans genelde versus şeklinde sunuluyor. Bu alanda bu gelişen teknolojilere merkezi bankalar ne şekilde karşılık vermeyi düşünüyor?
Öncelikle şeyi söylemek istiyorum. E, merkezi bankalar evet çok dünyada şu an yüksek bir derecede sayılır ama Türkiye'ye baktığımızda aslında dijital bankacılık çok önde ilerliyor. Özellikle Yapı Kredi zaten Türkiye'nin dijital bankası. Böyle baktığımızda aslında bizim yapmaya çalıştığımız en büyük şey müşterilerimize en iyi çözümleri ve en iyi experience'ları sunabilmek. Böyle baktığımızda biz nasıl bir yol bulabiliriz? Aradaki gap'leri nasıl sağlayabiliriz? İki dünyanın konuşması için örnek veriyorum. Global olarak regülasyonların değişmesi gerekiyor mu? Bizim buna nasıl destek sağlamamız lazım? Müşterilerin güvenliğini nasıl sağlarız? Ya da mesela konular hakkında nasıl eğitebiliriz? Yani coin nedir, token nedir, N F T'ler nedir? Bu konularda aslında destek verip bunlara adım atmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Son sorum da aslında etkinlikle alakalı.
Hı hı.
Burada çok güzel bir N F T ve Metaverse komünitesi var. Birçok insan var. Bu komünite hakkında ne düşünüyorsunuz?
Uzun süredir aslında hani, e, pandeminin de getirmesiyle birlikte iki senedir yüz yüze kimseyle gelmiyoruz. Hani sahneye çıktığımda bile çok heyecanlandım o, o kadar uzun süre sonra. Ve şey çok iyi, inanılmaz kalabalık içerisi. Hani herkes böyle inanılmaz bir heyecanla bulunuyor. Olması gerekiyordu. Geç bile kalındı ama pandemi sebebiyle. Umarım seneye daha büyük böyle beş altı gün daha uzun sürecek aktivitelerimiz olur.